YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, örmesi çok kolay, harika bir modelden bahsedeceğim. Modelimi anlatmaya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, örgülerimizi, anlatımlarımızı beğeniyorsanız, videolarımıza beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi elimde orta kalınlıkta güzel, yaş, yeşil tatlı bir bebe ipi var. Bugün sizlere her ipe yakışır, her örgüye yakışır. Bebek örgülerine, anne yeleklerine, gelin yeleklerine, yakadan başlamalı bebek örgülerine çok yakışacak bir modelden bahsedeceğim. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şişimin üzerine şöyle bir miktar ilmek aldım. Herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Modelim lastik istemeyen bir model ama dilediğiniz lastiğin üzerine de kurabileceğiniz bir model. Bu modelimi ve bu ipimi örebilmek için ben üç buçuk numara şiş kullanacağım. Siz ipinizin kalınlığına göre şişinizi ona göre tercih edebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin, hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısı hırka, yelek, süveter, atkı, berene başlarsak bir model altı ilmekten oluşuyor. altı artı altı, istediğimiz sayıya gelene kadar altı altı ilmek atıyoruz. Sonuna ise üç ilmek ekliyoruz. bir, iki, üç ilmek ekliyoruz sonuna. Modelimiz sekiz sırada tekrar eden örgü modeli. Ben modelimi arka yüzden bir kereye mahsus zemin hazırlığı ters örgü öreceğim. Modelimizi ön yüzde kuracağız. Şimdi modelimizin arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeklerimi bu şekilde ters örgü örerek devam ediyorum. Bu örmüş olduğum ters örgüyü de bir kereye mahsus yapıyorum arkadaşlar. Zemin hazırlığı olarak. Lastik istemeyen bir model ama dilediğiniz lastiğin üzerine de kurabileceğiniz bir model. Şöyle ilmeklerimin tamamını ters örgü örerek devam ediyorum. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Bizlere de destek olmuş olursunuz. İlmeklerimin hepsini bir kereye mahsus ters örgü ördüm. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ara modelim olan iki ters örüyorum. bir, iki ters ördüm. üç düz örüyorum. bir, iki, üç düz.
Şimdi tekrar üç ters örüyorum. bir, iki, üç ters. Tekrar üç düz örüyorum. bir, iki, üç düz örüyorum. Tekrar üç ters örüyorum. bir, iki, üç ters ördüm. Tekrar üç düz örüyorum. bir, iki, üç düz ördüm. Şöyle son kez iki ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurduk ön yüzünde. Modelimin ikinci sırasındayım, arka yüzündeyim. İlmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. İlk ilmeğimi kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sırasına gelen ilmeğim bir, iki düz. Sırasına gelen ilmeğim bir, iki, üç ters. Sırasına gelen ilmeğim bir, iki, üç düz. Tekrar sırasına gelen ilmeğim bir, iki, üç ters. Tekrar sırasına gelen ilmeğim üç düz. Yani modelimizin arka yüzünde ilmekleri bu şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersimizi ters, düzümüzü düz. Sıra sonuna kadar ben tersimi ters, düzümü düz örerek ikinci sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Modelimizin ikinci sırasında arka yüzünde yapacak olduğumuz işlem bu arkadaşlar. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Modelimizin ön yüzünde üçüncü sırada da işlem aynı. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. iki ters, yani tersimi ters. Sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde üç düz. bir, iki, üç düz. Tekrar sırasına gelen ilmeğim bir, iki, üç ters. Üçüncü sıramızda da ilmekleri gördüğüm gibi düzümü düz, tersimi ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Üçüncü sıramızda da ilmekleri gördüğümüz gibi ördük arkadaşlar. Düzümüzü düz, tersimizi ters. Modelimizin arka yüzündeyim. Dördüncü sıradayım. Modelin arka yüzünde dördüncü sırada işlem aynı. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Tekrar iki düz. Sırasına gelen ilmeğim iki düzdü çünkü. Tekrar iki ters, üç ters. Modelimin arka yüzünde dördüncü sırada ilmekleri gördüğüm gibi düzümü düz, tersimi ters örüyorum.
Dördüncü sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimin arka yüzünde ilmekleri gördüğüm gibi ördüm. Düzümü düz, tersimi ters. Modelimin ön yüzündeyim. Beşinci sıradayım. Modele şekli burada beşinci sırada vereceğiz arkadaşlar. Beşinci sıramızda kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ördüm. Bir düz ördükten sonra bakın burada bir ters, arkada üç düz ilmeğimiz var. Bu bir ters ilmeği şöyle örmeden aldım. Arkadaki üç düz ilmeğimizin ilk baştaki düz ilmeğini bu şekilde yönünü çeviriyorum. Geri takıyorum. Ters ilmeğimi de geri taktım. Bakın bir ters ördükten sonra bu iki ilmeği şöyle sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir kez şişime doladım. Bir düz ilmeğim kaldı. Bu bir düz ilmeğin yanına bir de ters alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Ara modelim olan bir ters örüyorum. Şimdi şuradaki yaptığımız işlemi, bakın buradaki yaptığımız işlemi diğer modeli aynı şekilde tekrarlayacağız. Ara modelim tersimi ördükten sonra tekrar bakın burada bir ters, arkada üç düz ilmeğimiz var. Bu bir ters ilmeği örmeden aldım. Bu üç düz ilmeğimizin baştaki ilmeğini bu şekilde alıyorum. Yönünü çeviriyorum, geri takıyorum. Ters ilmeğimi de geri taktım. İki ilmeğimi sağ yatacak şekilde arkasından alarak düz örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. Bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bir düz ilmeğim kaldı. Bakın üç düz ilmekten bu şekilde bir düz ilmeğim kaldı. Bunun yanına bir tane ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Bir tane ara modelim ters ilmeğim var. Modelimi son kez tekrarlıyorum arkadaşlar. Bakın bir ters ilmeğimi örmeden karşıya aldım. Burada üç düz ilmeğimin baştaki düz ilmeğini bu şekilde alıyorum. Yönünü çeviriyorum, geri takıyorum. Ters ilmeğimi de takıyorum. İkisini birlikte sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Bir kez şişime doladım. Dolamamın sebebi arkadaşlar eksilen ilmek sayımın yerine gelmesi için doluyorum. Bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Tekrar bir düz bir ters, iki ilmeğimi düz örgü olarak kesiyorum. Bir tersimi ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin ön yüzünde beşinci sıramızı bu şekilde yaptık. Modelimizde ilmek sayımızda eksilme olmadı arkadaşlar. İlmek sayımız aynı. Modelimin arka yüzündeyim. altıncı sıradayım. Arka yüzde altıncı sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim bir tane düz. Sırasına gelen ilmeğim bakın bu şekilde ters. bir, doladığımı da ters örüyorum. iki, üç, dört, beş ters ördüm. altıncı sıramızda arka yüzde. Bir tane düz örüyorum. Yani zaten sırasına gelen ilmeğimiz düz. Tekrar beş ters örüyorum. Tekrar beş ters ördüm. Tekrar sırasına gelen ilmeğimiz bir düz. Tekrar beş ters. Tekrar bir düz. Sırasına gelen ilmeğimiz kenar ilmeğimiz ters örüyorum. altıncı sıramızı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim. yedinci sıradayım. Modelimizin ön yüzünde yedinci sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sırasına gelen ilmeğimiz bir ters. Bu bir ters ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şöyle sağa doğru açılan bir düz ilmeğim var. Bunun da şöyle arkadan ilmeğimi alıyorum. Yönünü çeviriyorum. Geri takıyorum. Bu örmeden aldığım ters ilmeği de takıyorum bakın. Bu iki ilmeğimi şöyle tekrar aynı şekilde sağa yatacak şekilde arkasından alarak düz örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. bir, iki, üç düz ördüm. üç düz ördükten sonra bakın burada bir ter, bir düz, bir ters, bir düz ilmeğimiz var. Önce bir kez şişime doluyorum. Bu bir düz ilmeğimi örmeden aldım. Bu bir ters ilmeğimi de örmeden aldım. Bakın bir düz ilmeğim var. Bunu alıyorum, şöyle yönünü çeviriyorum. Geri takıyorum. Ters ilmeğimi de takıyorum. Bakın şuradaki düz ilmeğimi takmadım arkadaşlar. Bunu takmadım. Örmeden duruyor. Burada bir tane ilmeğimizi örmedik duruyor. Bu iki ilmeğimizi sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. Şu ilk örmeden aldığım düz ilmek var ya, bakın örmeden aldığım ilmek bu. Bunu alıyorum, kestiğim iki ilmeğin üstüne atıyorum. yedinci sıramda bu işlemi tekrarlıyorum. Bir kez şişime doladım. bir, iki, üç düz ördüm. Tekrar şişime doladım. Bakın aynı şekilde bir tane örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın tekrar düz ilmeğe geldiğimde ise bunun yönünü çeviriyorum. Geri takıyorum. Ters ilmeğimi de geri takıyorum. Burada bir tane örmeden aldığımız düz ilmeğimiz kaldı. Şimdi bu iki ilmeğimi sağ yatacak şekilde düz örgü olarak kestim. Şu arkada ilk aldığım örmeden aldığım ilmek vardı. Bu örmeden aldığımız ilmek arkadaşlar. Bu ilk örmeden aldığım ilmeği alıyorum. Bu kestiğim ilmeğin üstüne atıyorum. Bir kez şişime doladım. bir, iki, üç düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Sırasına gelen ilmeğimiz bir düz bir ters. Bakın sola doğru açılan bir ilmek. İkisini birlikte sola doğru kesiyorum bu şekilde. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. yedinci sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimin sekizinci ve arka yüzündeyim arkadaşlar. sekizinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. İlmeklerimi sekizinci sırada hepsini ters örüyorum.
Modelimizin arka yüzünde tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelimizin arka yüzünde sekizinci sırada ilmeklerimizin hepsini ters örgü ördüm. Ben şimdi sizlere bir modeli anlattım. Bir model bu şekilde sekiz sıradan oluşuyor. Modelimiz çok kolay, çok basit ve gösterişli bir model arkadaşlar. sekiz sırada tekrar eden örgü modelini ben sizlere bir kez anlattım. Videoyu tekrar başa sararak modeli tekrar izleyerek modelimizi kurabilirsiniz. Şimdi şurada ilk birinci sırada ne işlem yaptıysak ikinci modeli de aynı kuruyoruz. İkinci modelimin birinci sırasını bir kez kısa bir şekilde tekrarlayacağım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın birinci sıramızı bu şekilde kurmuştuk. bir, iki ters ördüm. bir, iki, üç düz ördüm. Bakın bu üç düzümüz şu ortadaki üç düze denk geliyor. Tekrar bir, iki, üç ters ördüm. Tekrar bir, iki, üç düz ördüm. Tekrar bir, iki, üç ters ördüm. Tekrar üç düz örüyorum. Tekrar iki ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimizi birinci sırasını bir kez daha kurduk sizlerle. Ben şöyle modelimi video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık bir örgü modeli oldu. Kabartmalı, lastik istemeyen bir model oldu. Dilediğiniz örgüde de kullanabileceğiniz bir model oldu. Bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, alize iplerinde ördüğünüz zaman şöyle çeyizlik gelin yeleklerinde çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın yakadan başlamalı bebek örgülerinde de bu şekilde durdu.